Merhaba arkadaşlar. Bakın burası bizim domates bahçemiz. Bostanımız.
Evet, bazıları
Domateslerimiz böyle. Olmadı. Ama bazıları da olmuş.
Evet. Güzel.
Bakın şöyle. Bu olmuş mesela. Bakın iki tane. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar.
Evet, bir tanesini koparabiliriz. Koparıyoruz ve kopardık. Bakın. Ne kadar güzel değil mi? Organik.
Bakın
Evet. Şimdi Durucuğumun kovasına koyuyoruz. Evet. Kızlarımla birlikteyiz.
Evet, bir tane daha domates alayım mı?
Onu koparma. Hayır hayır. Koparmayalım. Durucuk yanlışlıkla kopardı. Evet, bir tane daha var burada görüyorsunuz. Ama fazla olmamış. Onu koparmayalım. Bir daha var. Ve biz bir aydır bekliyoruz ama ancak kızardı daha. Evet, benim kızım da arıyor ama onu koparmayalım lütfen. Aa, şurada var bak. Orada gördüm bir tane. Domatesleri çiğnemeyin kızlar. Ayrıca patlıcanımız da var orada. Biberimiz de var burada. Size göstereceğim. Yavaşça koparalım lütfen. İncitmeden. Çünkü onların da canı var ablası. Evet Nisoş.
Tamam. Durucuk kovayı getirebilir
Durucuk kovayı getir ve koy. Evet, iki tane oldu kızlar. Gelin buraya. Bakalım başka var mı?
Şurada bir tane gözüme göründü kızım.
Aa, burada da var. Gördünüz mü? Çok kızarmış. Bakın burada da var.
Ben koyacağım anne.
Aa, bu ne kadar güzel değil mi? Bakın. Hem de çok güzel. Domatesimize bakın.
Vay canına. Burada iki tane.
Şöyle.
Anne buraya gelsene kopar.
Bunu koparmayalım Durucuk.
Anne gel.
Çiğnemeyelim lütfen. Çok kızaranları alıyoruz, tamam mı çocuklar? Evet, benim kızım da topluyor.
Buldum ama iki tane alamadım anne gelsene.
Durucuk sen orada bekle.
Hayır. Şurası.
Domateslerin dallarına basmayın lütfen. Bakın şurada da var bir tane. Aa, bugün çok kızarmışlar. Gördünüz mü? Bakın. Organik bunlar. Yengem dikiyor bunları. Biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Evet.
Bunu da al canım. Yengem dikiyor. Biz de gelip yiyoruz burada. Kayısı bahçemiz var. Kayısılar olunca biz geliyoruz. Bakın burada iki tane var. Bakın yatıyor burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Oo, kocaman.